Merhabalar, 2020 yılını bitirirken, 2021 yılına başlarken hepinize şimdiden iyi yıllar dilemek istiyorum. Biz de bu yıla umutla başlayacağız. Kliniğimizde yeni yeni çalışmalarımıza devam edeceğiz. Özellikle biliyorsunuz dermatoloji alanı saçtan tırnağa kadar tüm derimizi içeriyor. Biz de saçla ilgili yeni tedavi yöntemlerimiz, yeni analiz yöntemlerimiz, yine cildimizle ilgili yeni tedavi yöntemleri, özellikle yeni nesil DNA aşısı, gençlik aşısı gibi ve çeşitli vitaminler, çeşitli minerallerden oluşan mezoterapi ürünlerimizi yenileyerek tedavilerimize, cilt yenileme tedavilerimize devam edeceğiz. Ayrıca iğneleme yöntemlerinden korkan kişiler için cihazlarla yapmış olduğumuz saten yüz germe, yine fokuslu ultrason tedavilerimiz, ciltte sarkmaların önüne geçmek için bizim önümüzde olan en önemli tedavilerden. Bunlarla ilgili yeniliklerle yine karşınızda olacağız. Bu tedavilere devam edeceğiz. Bunun dışında yine bu tabii ki strese bağlı olarak, yine mevsim değişikliklerine bağlı olarak ciltte bulunan bütün problemlerimiz, yine egzama, buna bağlı olarak kuruluk dermatitleri ile ilgili yeni tedavi çözümlerimizle kliniğimizde tedavilerimizi sürdüreceğiz. Bu yıl bizim için umut dolu olacak, hepimiz için umut dolu olacak. Umarım kliniğimizde sizleri mutlu edebileceğiz. Şimdiden yeni yılınızı kutluyorum. Sevgiler.